Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyiz. İyiyim. <laughs> Ee, Ilgaz'ı anneme bıraktım. Çünkü dükkanda işlerim vardı. Bir ablamız bize para verdi. İşte hayrım olsun dedi, lahmacun yaptırın. İhtiyaç sahiplerini dağıtın diye. Şimdi içeride lahmacunlar yapılıyor. Ee, ben de vlog gibi çekeyim dedim. İsmini vermeyeceğim. Hayrı bir elin verdiğini diğer el görmez mi demişler. Görmemesi lazım demiş. Öyle bir şeydi. O yüzden şimdi e, açılışımı yapayım. Birazdan dağıtıma çıkacağız. Eşimle. Bir de Cennet ablamız var, bulaşıkçımız. Onun tanıdığı kişiler varmış. Onların mahallesine gideceğiz ilk önce. Elimizden kal geldiğince içinde biz de birazcık yardım yaptık. Onları dağıtacağız. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Poşetlere koyduk. Birazdan dağıtıma çıkacağız. Cennet ablanın mahallesine gidiyoruz.
Değil mi?
Orada ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Karınca kadarınca. Ne yapıyorsun? Konuşsana. <laughs> Abla orada kaç ev var şimdi? Beş mi?
Kaç tane? Benim bildiğim yedi sekiz tane var ya. İnşallah evdelerdir de.
Gerisini tanımadığımız. Artık dışarıdan bakınca.
Biraz dolaşır yani, ben size söyleyeyim.
Şey verebilirdik aslında abla.
Kime?
Çöp toplayıcı çocuk var ya, ona verebilirdik aslında.
Ne?
Çöp toplayıcı çocuk var ya. Ona da, ona da verebiliriz.
Verelim.
Dönüşte denk gelirsek. Fark ettim ki solda kaldı. Sen bakınca fark ettim ben de.
Şimdi paketlerimiz on dört aileye gidecek. on dörder poşetledik. on dört poşet yaptık. Toki, Toki değil mi? Burada Toki'ye doğru çıkıyoruz. Burası mıydı birinci etap? Cennet abla süper bir yol tarif ediyor.
Şuradan şuraya değil de sağ sol dese yetiyor abla.
Sağ solu işte karıştırıyorum Murat ben sağ solu.
Neresi?
Dur, ileri git az daha git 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 git.
Yolun sonu gözükmüyor abla.
Ha böyle müsait bir yerde dur. Şurada bir ev var ha burada.
Şurası.
Ha burada dur.
Evet doğru ya abla.
Evet. Zillerine basalım bakalım evdeler mi?
Ne değil mi abi?
Ablacığım bir ablamız hayır yaptı da lahmacun dağıtıyoruz.
Ee, buyurun.
Buyur abla.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Rica ederim.
<laughs> Gözlere bak. <laughs> Maşallah.
Ne yapıyorsun Cennet? Vallahi iyiyim. Şuradan Hatice yenge evde mi acaba? İşte Hatice yenge biraz.
Nerede bu, bu mahallede mi?
Şu an şurada ha şu an.
Tamam Uğur, şurada biri daha varmış. Sen bekle istersen ya da bir tane bir poşet daha bana ver.
Uğur abi beklesin ver. Ver bizi kaçıyor gitmiş.
Aha.
Neresi abla?
Aha şöyle ha.
Bura mı?
Çok.
Sen bir üst mahallede mi oturuyorsun?
Ben o tarafta kaldı benim şey.
<laughs> Zili var mı? Ha, şurada.
Burada bir tane yaşlı teyze var ya.
Tek kişi mi yaşıyor?
Tek kişi yaşıyor. Eşi yeni öldü galiba.
Başı sağ olsun. Buralar çok temiz ama değil mi? Eski yapı olmasına rağmen.
Uyuyor mu? Namaz mı kılıyor ya? Murabi de
Uyuyor olabilir mi? Geliyor galiba.
Basayım ama. Namaz mı kılıyor? Açılıyor mu?
Kilitli galiba.
Yok. Değil mi?
O, o ve ona veriyor.
He?
Tamam, o ablaya verelim, abla versin.
Tamam.
Para gönderdi. Hayrını lahmacun dağıttırıyor. Size de verelim dedik.
Sağ olun canım.
<laughs> Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun? Nasıl iyisin?
İyi vallahi cennet yapayım.
Uyuyor muydun yoksa?
Yok ne uyuyor çocuklar var nereye uyuyor.
<laughs> Neyse hadi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Rica ederiz. Uğur, Uğur şuradan girebilirdi. Bizi yürüttü buraya kadar.
Olsun artık ayaklarımız açılsın ya şey.
Buyurun, hoş geldiniz sefa.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ablacığım biri hayır yaptı.
Ha.
Ee, lahmacun dağıtıyor hayrını.
Allah kabul etsin yavrum.
Amin.
Çok sağ ol.
<laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Hadi. Şey, abi, abi.
Nereye?
Döndeviye de vereceğiz, döndeviye.
Nereye?
Döndeviye de vereceğiz.
Döndü kimdi?
Aa şöyle bak, döndevi eve.
Buyur ablacığım lahmacun. <laughs> Bir Allah razı olsun demeniz yeterli.
Sağ ol ya. Ha canım.
Cennet abi başka var mı? Şuraya mı?
Bir tane verdim.
Bir tane daha vereyim.
Lahmacun lahmacun.
Afiyet olsun. İyi günler. Cennet abla dondu.
Emin evde mi?
Evet.
Evde mi?
Evde de bilmiyorum diye.
Evet.
Ablacığım birisi hayır yapıyor. Lahmacun dağıtıyoruz. Afiyet olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Hayırlı iftarlar.
Hayrınızı kabul etsin yavrum. Allah tekrarını etsin.
Amin. Amin ablacığım. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.
Evde de evde.
Neresi?
Bir tane daha laf edeceğim bırak.
Dedeye mi bir de?
Fazla varsa bir tane de Ayten'e verelim. Hasta yatıyor.
Nerede Ayten?
Ha şuna mı?
Al abla.
Ver kalırsa ben veririm. Hasta yatıyor.
Nazik şuraya sana gel Nazik.
Al Allah. Nasıl açılıyor?
Yukarıdan
Bir
Yukarıdan elini sallayabiliyor musun Nazik?
Çatı verdi, oradan derde vardı.
Heh.
İşte. Ne güzel bahçesi varmış. Ay dede yatıyor.
Çok gariban ya. Üf, kimsesi yok bunun.
Dede uyan. Zile baksana abla, zil var orada.
Bu ışık.
Işık mı? Vallahi.
Uyandı mı ben?
Dede uyuyor ya, bir şey yok herhalde değil mi? Kız o nasıl uyku?
Öldü mü lan yoksa?
Allah korusun. Bir, bir, biraz daha vursana.
Buzda.
Dokuzda mı ölmüş?
Kimse yok.
Uyandı dedemiz arkadaşlar.
Uyandı mı? İyi. Dedemiz uyandı mı?
He.
<laughs>
Geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne güzel bahçesi var, bakar mısın? Yeşil.
Aa, çok güzel iş ama kimse olmayınca.
Aynen.
Dünya malı olmuş senin yenge.
Aynen öyle. Dede merhaba. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hasta mısın? Hasta mısın?
Ay Allah şifa versin. Biz seni hiç yormayalım. Lahmacun getirdik. Afiyet olsun.
Hadi.
Şu kapıyı sen, sen kapatır mısın?
Dur. Kapatayım mı? Nereye?
Ben kapatırım diyor herhalde.
Kapatayım kapıyı ben. Kapatayım sen yat.
Evet.
Soğuk hava ya. Oo, buralar daha soğuk.
Evet, esiyor burası. Yukarı tarafta kalıyor ya.
Açamadın mı?
Kapıyı açamadık.
Açamadık Ayten yenge kapıyı ya. Bozuk mu? Ne yapmış?
Ee, yazık ya. Allah şifa versin.
Cemil amca yok mu evde?
O da gözüne o şurayı kırarken şuraya şeyi çarpmış o da.
Anam tüh. Geçmiş olsun. Hasta mısın Ayten yenge?
Sağ ol. He, sağ ol. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun ablacığım. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı.
Abi dur, sana lahmacun vereyim.
Ne yapıyor? Niye geziyorum bir aşağı bir yukarı.
<laughs> Bir aşağı bir yukarı.
He? Birisi var ya.
<laughs> Buyur abi. Afiyet olsun.
Adam yok ama verdi ama.
Hayır hayır.
Tamam. Tamam Allah razı olsun.
Ne demek abi? Bağırma, korkuyorum. Merhaba ablacığım. Hadi bir tane ablamız hayır yapıyor da lahmacun dağıtıyoruz. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, hepsini dağıttık. Hepsini çekemedim.
<laughs> Şimdi çek.
<laughs> Ne gülen abla.
Çek diyor sürekli <laughs> çek anamızı. Hep dağıttık be.
Abla da oruç oruç. Allah razı olsun, bizim yanımıza geldi. Bunun mahalleleri hep böyle yüksek. Burası Tekke Mahallesi. Bugün de her yer kapalı. Kamerayı açınca kimse benimle konuşmuyor. Uğur.
Efendim?
<laughs> Konuşsana benimle. <laughs>
Ne konu bakalım?
Şuraya baksana nasıl.
Ne konu bakımında? Bu evlerde nasıl şey olmuş?
bin dokuz yüz elli gördün mü Nazik abi?
bin dokuz yüz elli mi?
Ya üstüne yazıyor ya bin dokuz yüz elli.
Bir yıktırıp güzel bir ev yaptırılabilir de sahipsiz kesin.
Geç geç hemen geç.
<laughs> Cennet abla. Cennet abla, Murat abla, Murat abi senin için çok konuşuyor diyor, doğru mu?
Değil mi? Evet konuşuyorum. Biraz ağzım açılırsa susuyor.